Evet arkadaşlar. Şimdi yine bir toplam fark formülündeyiz. Bir A B C üçgeninde tanjant B'nin bir bölü beş, tanjant C'nin bir bölü dört olduğunu vermiş ve bize A açısının tanjantını soruyor. Bu bir üçgen olduğu için A artı B artı C açısının toplamı yüz seksen derecedir. Bize B ve C'yi verdiği için A'yı bir yalnız bırakalım ya da B artı C'yi yalnız bırakalım. B artı C eşittir yüz seksen eksi A. Amacımız A açısını bir şekilde yalnız bırakmak. Burada her iki tarafa tanjant yazalım. Çünkü bana açıların tanjantı verilmiş. Tanjant B artı C açısı tanjant yüz seksen eksi A eşittir. yüz seksen eksi A. Biz birim çemberden hatırlıyoruz ki tanjant yüz seksen burası. yüz seksen eksi A ikinci bölgeye gelecek. Burada tanjantın işareti negatiftir ve isim değişmeyecek. Yani eksi tanjant A olacaktır. Buradan da tanjant B artı C neymiş? Eksi tanjant A'ya eşitmiş. Öyleyse ben tanjant B artı C'nin açılımını yapayım. Tanjant B artı C tan B artı tan C bölü bir eksi tan B çarpı tan C. Tanjant B bir bölü beş artı tanjant C bir bölü dört bir eksi bir bölü beş çarpı bir bölü dört. Bu işlemi yapalım. dokuz bölü payda eşitliyorum. dokuz bölü yirmi. Buradan da yirmiden bir çıktı. on dokuz bölü yirmi olacaktır. Evet, bunları ters çevirip çarparsam bunlar gider ve sonuç dokuz bölü dokuz bölü on dokuz çıkar. Bu tanjant B artı C'nin değeri. Tanjant B artı C eksi tanjant A'ya eşitti. Tanjant B artı C dokuz bölü on dokuz eksi tanjant A ise buradan da tanjant A'nın değeri eksi dokuz bölü on dokuz çıkacaktır. Evet, bu kadar arkadaşlar.